Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir e, hortkuluk videosuyla karşınızdayım. Daha açmadım, inşallah işte içine istediğim bir şey çıkar. E, Harry Potter'ın kendi Wizard'dan aldığım bir ürünle karşınızdayım. Şöyle kargomuz var. İnşallah istediğim çıkar ve bu benim hortkuluk olarak ikinci aslında. Ama Harry Potter eşyası olarak ikinci değil. Ve iğrenç kokuyor ya. Böyle bir kutu yapmışlar. İstanbul yazıyor. İstanbul'daki mağazalarından almıştım. Bakalım şimdi ne çıkacak. Bu arada açım çok güzel. Saçlar güzel. Ama nasıl açacağım? Koparsam. İçindeki çok farklı bir şey var. Heh, tamammış. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Uuu. Çok iyi. Şimdi hemen kurulumuna <laughs> geçelim. Açılım. Bir dakika, bunun içi açılıyor mu? Oha. İçine ben istediğimi koyarım. Çok iyi. Salazar Slytherin'in kolyesi çok güzel. Ama bunun rengini değiştirmişler. Ayarlama. Hemen ayarlasam. Bu arada size şöyle göstereyim. Yüzük. Marvolo'nun yüzüğü. Ve şimdi de bunu bir hemen boyuna takalım. Kanalım büyümüyor. Küçülüyor ama olsun. Ben kanalımı yine de çok seviyorum. Filmler çekiyorum ve bundan da mutluyum. Okulda artık filmin film adam oldu. Yani filmci oldu. Biraz saçma bir isim. Filmci ve film adam lafını çok duyuyorum ve hocalara ne zaman siz filmleriniz var mı desem dalga geçiliyor artık. Gülünüyor. Bu da güzel aslında. Yani dalga geçilmiyor da gülünüyor. Benim umurumda olmadığı için. Ama kendim takacak mıyım? Hapı paflı vardı benim böyle. Büyük ihtimalle şunu şuraya takacağız. Benim boynuma geçecek. Bunu ben sonra takarım. Ee, çok güzel. Videonun sonuna geldik. Kanala like atmayı unutmayın. Ben bayağı beğendim. Şey kısmı biraz çok boya olmuş ama güzel. Video sonuna geldik. Kanala like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.